Bağlama ve saz, geçmişten günümüze kadar süregelen önemli bir kültür ögemizdir. Tarihte ilk olarak bağlamaya çok benzeyen çalgıları İç Anadolu'da hüküm süren Hititlere ait duvar kabartmalarında görmekteyiz. Orta Anadolu'da saz dediniz mi söz bitermiş. Yaklaşık 25 yıldır bu işe gönül vermiş, emek vermiş olan saz ustası Dündar Altun, Ankara Cebeci Fidan Sokak'ta yer alan mütevazı atölyesinin kapılarını bizlere açtı. Gençlik yıllarından başlayan müzik tutkusunu el becerisiyle birleştiren Dündar Altun, gerçekleştirdiğimiz sohbette hayat verdiği saz ve bağlamaların inceliklerini, kültürümüz açısından önemini, mesleğinin zorluklarını bizlere aktardı.
Dündar Altun, yaklaşık 23-25 yıldır bu işle uğraşıyoruz. Bağlama yapımıyla. Tabii kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Onun dışında bitmez bir meslek. Bu bizim kendi kültürümüz. İşte 1500 yıla yakındır bir tarihi var bağlamanın. İşte Orta Asya'dan günümüze bağlama olarak gelmiştir. Anadolu'da yaygın olarak çalınan bir enstrüman. Cura diye cura sazlarımız var. İşte çöyür dediğimiz bağlamalarımız var. Divan bağlamalarımız var. Tabii boyları, ebatlarıyla değişiyor.
Bağlama günümüzde işte bu şekilde yaprak saz olarak devam etmektedir. Daha önceden genelde oyma sazlar, tekneler, işte bağlamalar kullanılıyordu. İşte dut oyması, gürgen, kestane. Ama daha sonra ustalarımız bu işi biraz daha geliştirmiş şekilde yaprak sazlara daha çok talep çoğalmış. Biraz daha fiyatlar da uygun olduğu için bu şekilde devam ettiriyorlar yani. İşte bağlama, tekne, kapak, sap diye üç şekilde oluşuyor yani bağlamanın ana teması. <clears throat> İşte kapaklarda ladin, köknar, Kanada çamı, yine çam cinsi bunlar. Sap olarak kayın, akgürgen, işte maun, kelebek ağacı ağaçlarla kullanıyoruz. İşte yaprak sazlarda dut yaprak, ardıç, maun, kara ağaç, işte birçok çeşit ağaç var yani. İthal ağaçlar var. Tabii dışarıdan, yurt dışından gelen ağaçlar. Talep olduğu sürece biz hani yapmaya çalışıyoruz bunu. Elimizden geldiği kadar. Ha, günümüzde de çok çırak yetişmiyor. Tabii insanlar hep hazırı sevdiği için biraz böyle emeksiz yemek yemeye çalışıyorlar. O da tabii ki yeni gençlikte, yeni nesilde biraz tabii zorlanıyor. Gün geçtikçe çırak arıyoruz yani.
Bu mesleği ne zamandır yapıyorsunuz peki?
Ya lise yıllarında filan başladım ben bu mesleğe. Severek başladım tabii ki. 95-96 yıllarında. Daha sonra işte kendi atölyemizi kurduk. 2000 yılında filan işte yaklaşık 2000 yılında filan açtım. İşte şimdiye kadar iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kültürümüze hizmet ediyoruz yani.
Peki bu mesleği seçmenizde size öne ayak olan biri var mıydı ya da onu örnek aldığınız biri?
Vardı. Benim ustam var tabii ki. Bu usta çırak ilişkisi bu işlerde çok önemli etken. Cevdet Akdeniz var. Akdeniz Saz Evi. Sağ olsun bana desteği işte Vesile olan o kişidir. Biz de hani böyle faydalı olmaya çalışıyoruz. Talep olduğu sürece işte kişiler gelip de bir şey sorduğu zaman ya da bu işi yapmak istediği zaman mutlaka vesile oluyorum yani. Bize bağlama teknelerini ben hazır alıyorum. Dışarıda başka ustalarımız var tabii bu işi yapan. İşte tekneler hazır geliyor. Kapakları böyle biz kestiriyoruz bu şekilde, lata şeklinde oluyor büyük bir şekilde. 6 mineme, 7 mineme kestirip hani kapak tesviyesi yaptıktan sonra kapağımızı oturtuyoruz işte bu şekilde. Daha sonra da saplarımızı hazırlayıp işte şurada gördüğünüz kabaca işte bu hale getiriyoruz yani. Daha sonra da tesviyelerini yapıp saplarını inceltip işte eşiklerini, cilasını attıktan sonra çalınabilir bir hale getirmeye uğraşıyoruz.
35.9,
Evet.
38.4,
Tamam.
Saz bizim sanatımız ve kültürümüzdür diyen Dündar Altun, mesleğinin öneminin kaybedildiğini, eskisi gibi zanaatkarların yetişmediğini söylüyor.
39.7,
Usta çırak ilişkisiyle ilerleyen mesleğinde çırak bulamadığını, gençlerin zoru görünce kaçtığını dile getiriyor.
60.2, evet, 44.8, 44,
5-8. Evet.
5.5, 7.4,
Tamam. Tamam.
9.3 abi.
50.029.
Öbürü de 50.029.
Öldüğün vakitte hiç iman bulma. Yılanı çok bir mezara düşesin. Emrah'la.
Saz ve bağlamanın kültürümüz ve ülkemiz için önemine değinerek mesleğini tüm benliğiyle ve özveriyle devam ettirdiğini, bu mesleği yapmak isteyenlere ön ayak olmaya çalıştığını bizlere aktarıyor. Altun Saz Evi'nin sahibi Dündar Altun, minik atölyesinin duvarlarını fotoğraflarla, hatıralarla, sözlerle süsleyerek kendine sıcak bir ortam düzenlemiştir.